Arkadaşlar merhabalar. Bugün 9 Mart 2022 Çarşamba. Ben Bahattin Çağdaş. Arkamda bir savaş anıtı görüyorsunuz. Birinci Dünya Savaşı ve İkinci Dünya Savaşı'nda ölenlerin hatırasına dikilmiş. Şöyle bir bakın etrafına bir şimdi etrafını bir döneceğiz kısaca. Ölen askerlerin isimleri tek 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 yazılmış. Yani burada bir kişi yok. Bir kahraman yok.
So, boss, you have to go around there, yeah?
This is hero.
You have to go on the other side.
Bu arada hala PCR devam ediyor burada. Sürdürüyorlar. Test şeyleri var böyle.
Hello, hello, hello.
Araçları var.
You should stop doing this.
Araçları var.
Hello, hello. Stop doing it. Stop doing it.
Yeah, I just
Stop doing it. Will you stop doing it? Stop doing it.
no, just this one more.
Yeah, but no. You are not allowed to listen. It's like, no, you're taking a picture.
This one. Evet arkadaşlar. Şurada şeyi görüyorsunuz. Listeyi görüyorsunuz.
Hello? Sir, where are you from? Where are you from?
Türkiye maşallah.
Eh?
Maşallah Türkiye.
Where? Don't touch me.
Turkey, Turkey, Turkey.
Turkey. So what are you doing that for?
Türk. I'm filming this one, this war memorial.
No. Yeah, but we are here.
No, I don't believe it.
You say it's all right, leave. Leave, leave.
Any virus, sorry. Okay.
Yeah, but you say leave, leave, leave. Okay.
But look, this is border. Okay.
And so what?
Here border.
And so what? Listen, sir.
There is a virus and no virus.
Yeah. Listen. Go away, go away.
Okay, I'm going.
Okay.
Maşallah, maşallah. Selamünaleyküm. Evet arkadaşlar, hala devam ediyorlar Covid hikayesine, storiesine.
Everybody is trying to make some money from this thing.
Şimdi şu
It's just making this just to make a point.
anıt ve şu anıt işte burada isimler yazıyor. İzin ver ya, hala Covid hikayesiyle uğraşıyorlar ya. Neyse. Evet, şurada işte sonsuza kadar yaşayacaklarını söylüyorlar. Şurada isimler var böyle tek tek. Taner diye isim var mesela. Taner, ondan sonra. Şöyle tek tek isimler var. Yani bizdeki gibi Tek tırnak içinde kahraman yok yani. Anladınız mı? Hepsinin ismi yazılmış. İşte savaşlar hatırlansın diye. Burası bombalanmış. Stockwell. Stockwell'de bir yer. Stockwell'in istasyonunun yakınında bir yer. Savaşlar hatırlansın diye işte. Bu konmuş ama hala savaşlardan ders aldıkları yok. Yine devam ediyorlar zorlamaya küresel çete. Şöyle. Şöyle devam ediyoruz. 1921-1945 demiş şöyle. Buraya bir plaket koymuşlar. Plaketin konuş tarihi, işte savaş anıtı, War Memorial. Şurada bir bronz kadın heykeli var. Kadın çocuğu tutmuş. Herhalde kurtarmış galiba çocuğu şöyle. Şöyle bakalım. Şurası. Şöyle. Şöyle kurtarmış. Arkada yine bu PCR testi yapan şey araba. Mobil araba, hareketli araba. Evet, şurası. Şu kule. Şöyle şu kule. Evet, biraz kirli gibi duruyor ama. Bronze Woman. Bronz kadın heykeli. Bu işte gelincikleri onların. Her 11 Kasım'da yakalarına takarlar. Savaştaki işte kaybettiklerini hatırlamak babında. Daisy şu gelinciyi şeyine takarlar. Yakalarına. Evet. Yukarıda yazıyor. These were our sons who died for our lands. Oğullarımız topraklarımız için öldü. Oğullarımız topraklarımız için öldü diyor. Hepsinin böyle adı var. Adlarını yazmışlar. Bizdeki gibi her yerde tek adamın heykeli yok. Böyle anıtlar var. Her yerde tek adam. Yani tabii ki masonik sistem onun arkasına saklanıyor. Tek adam da önemli. O tek adam da farkında değil onun. O şekilde bizi şey yapıyorlar. Ne derler? Güdüyorlar affedersiniz. Senelerce bizi o şekilde güttüler. Durum bu.
Bu arada arkadaki PCR test arabası, buna benzer şeyler de var. Aşı arabaları da var. Rahatsız oldular benim o çekmemden. Bölgeden çık diyorlar. Bir sınır koymuşlar. Ben dedim yani bu sınırda virüs var, bak bu sınırda yok. Ki adamla biraz önce konuştuk. Niye maske takıyorsun dedim. Ne gerek var dedim. Aşı da olmuş. Pardon, deney sıvısı da olmuş. İzah etmiştim çekimden önce. Rahatsız oldular. Böyle arabalar var böyle mobil. Seyyar arabalar diyelim. Seyyar pardon. Şey yapıyorlar, hala devam ediyorlar deney sıvısını kakalamaya. Çocuklara da kakalıyorlar. Bakalım. Direneceğiz.
Due to a person under a train at Euston.
Arkadaşlar bir de böyle metro istasyonlarında, otobüslerde gazete dağıtıyorlar böyle bedava gazete.
There is a goods service operating on all other London Underground lines.
Türkiye'de de var zannedersem. İşte alıyorsunuz bunları. Ya, şöyle şurada bedava gazete dağıtıyorlar. Artık gazetenin de bir anlamı yok yani. Artık medyanın ne olduğu çıktı ortaya. Bedava dağıtsa ne olacak? Bir ara çekmeyi düşünüyordum bunu. Buyurun çekeyim. Yani bir anlamı yok. İster bedava dağıtsın bunu. İsterse parayla dağıtsın. Şuna bak. Ne olur ki hepsi aynı şeyden, küresel çeteden besleniyor maalesef. Evet. Metroya giriyoruz. Evet arkadaşlar, metrodan iniyoruz. Bağıracağım. Maskesiz. Maske takmayın. Maske sizi öldürüyor. Ama şu anda fazla kalabalık değil. Şöyle. Yine hala takanlar var ya. Hala inananlar var ya. 5 milyar insan salak bir şekilde şey yapıldı. Doğal selection, doğal ayıklama gitti. Yazık. Yazık. Evet arkadaşlar. İşte gördüğünüz gibi ya öyle seyyar arabalarla şey yapıyorlar.
Hello, apologies for the delay. We're being held at a red signal.
Pardon.
There is still a train.
Seyyar arabalarla deney sıvısını vurmaya devam ediyorlar. O da gördüğünüz seyyar PCR test arabasıydı.
Tekrar ediyorum yani. Fakat işte maske takmadan o bölgeye girilemezmiş. Adama izah ettim. Bak dedim, 2,5 senedir biz maskesiz. Ha dedi, senin bağışıklık sistemin güçlü falan falan. Neyse. Tarihi attık mı bu arada? 9 Mart 2022 Çarşamba. Ben Bahattin Çağdaş.
The next station is Brixton, where this train terminates. All change, please. Change for National Rail Services. This station has step-free access. Please remember to take all your personal belongings with you when you leave the train. All change, please.
Demin şeyi gösterdim arkadaşlar. Trenin hızını. Yani metrodaki trenin hızını göstermeye çalıştım. Bilmiyorum bizdekiler nasıl? Hızlı mı? Evet, şimdi dışarı çıkıyoruz. Bu yürüyen merdivenler de bayağı yüksek. Bakar mısınız? Bir hayli yüksek. Şöyle. Evet, dışarıdan müzik sesi geliyor. Burası İngiltere'nin Harlem'i. Harlem. Amerika'nın Harlem'i var ya. Arkadaşlar şurayı çekmiştim ben size. Bu David Bowie. Dünyaya Düşen Adam diye bir filmde de oynamıştı. Meşhur müzisyen, müzik adamı. Onun hatırasına şey yapılmış bu. Onun hatırasına buraya konmuş. Burada doğduğu yer Brixton. Bunu daha önce çekmiştim, bir video yapmıştım. Ayrıca bir ayrıntılı video yapmıştım. Ona bakarsanız şöyle. Bu arada arkamda yine bir şeye çattık. Aşı şeyine, seyyar arabasına.
Evet arkadaşlar, arkadaki araç deney sıvısını dayamaya devam ediyormuş. Kamerayı görünce kapattırıyorlar. Rahatsız oluyorlar. Rahatsız oluyorlar. Müzisyenimize de bir bakalım. Gerçi bizim Hakan Zülal arkadaş pek sevmiyor böyle şeyler ama. Polis arabası gidiyor. Arkadaşlar şunu çekmiştim. Bir kilise Anıtkabir'e benziyor. Şöyle.
Rush Common.
Evet, bunu hatırladınız. Şöyle güneşli bir gün. Vasati yeşilliği bir görün. Şöyle. Şu sağda şey vardı, cezaevi vardı. Şöyle. Şu evler de hoş. Şöyle bakın. Böyle kale gibi. Kale kuleleri gibi şu sağ taraf mesela.